Evet, bu arada arkadaşlar etlerini sulu istedi. Bayağı bir sulu. Yani etini en yumuşak, en lezzetli şekliyle istedi. Dün de yemeğe geldi. Burada yemek yediler. Evet, eti de hizmeti de beğendi adam ki bugün yarışmaya geldi. Hatta çoğu yarışmacı soruyor. Evet, geliyorlar normal restoranda yemek yerken hizmeti, lezzeti beğeniyorlar ama yarışmada da etler böyle lezzetli, yumuşak geliyor mu diye çok soru alıyoruz. Yani tabii ki de lezzetli ve yumuşak geliyor. Hatta ve hatta sizin isteğinize göre daha lezzetli ve yumuşak gelebilir. Çok eti sulu isterseniz. Evet, Feyziye Erdoğan, aleykümselam. Özbrimok, hoş geldiniz. Rauf Erdem, merhabalar, hoş geldiniz. Evet, beyefendiden sonra kardeşi yarışacak. Hı hı. Şimdi... Ha, ha, tamam. Sıkıntı yok yani abi. Yayını zaten bu yüzden burada alıyorum ben. Evet, inadına gülümse Adana'ya selamlar. İlayda Solmaz, aleyküm selam. Gamze Acar, iyi akşamlar. Kaya Mustafa, hayırlı akşamlar. Mehtap Yıldırım, Gaziantep'e selamlar. Rauf Erdem, hoş geldiniz, selamlar. Saygılar, hürmetler. Evet, Aykan, evet, hayırlı akşamlar efendim. Gürses Nurhan, Almanya'ya selamlar. Eylem Ömer, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Evet, Gülçin İskender, İnşallah efendim ilerleyen dakikalarda bir türkü okurum. Hele bir acele etmeyin. Hele bir abi kazanırsa ben size türkü değil ağıt yakacağım. Ladies and gentlemen ile. Yağmur yağıyor mu? Ne güzel. Evet abi özellikle sulu istedi arkadaşlar. Her yarışmacıda olduğu gibi kendisine de denettirdi. Gayet güzel dedi. Yine de fikrinin değiştiği yerde şu an önündekileri bile alıp kurutturup pişirttirmeye hakları oluyor yarışmacının. Biliyorsunuz ısıtmaya, daha fazla pişirmeye, ilaveleri daha çok pişkin istemeye veya daha az pişkin istemeye hakkı var. Ee, bu arada yayınlardan çok gelen soru çöp şişler ne kaç gram bir tanesi? on gram arkadaşlar. Çok sulu isterseniz on gram. Ee, çok kuru ve pişkin isterseniz yedi grama kadar düşürebiliyorsunuz.
Bu da size bağlı. Gramajı da bir nevi sizin elinizde. Biliyorsunuz kuru etin suyu gittiği için et bayağı bir küçülüp çekiyor. Daha doyurucu oluyor. Biraz da sertleşebiliyor ama doyurma özelliği çok fazla. Sulu et olursa bir iki gram daha iri oluyor ama çok daha lezzetli ve yumuşak oluyor. Tabii yarışmacıların yani şöyle bir durumu söz konusu. Doyana kadar her şey çok güzel. Evet, bu nedir arkadaş? TikTok'ta izleyici sayısı altı yüz seksende takıldı kaldı ya. Evet, beyefendiden hemen sonra beyefendi kardeşi yarışacak. Evet, Emine Din Bursa'ya selamlar efendim. <laughs> Hayret bir şey arkadaş. Ya çok komik yorumlar geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok komik. Ve ne kadar fake yorumlar da olsa gerçekten çok komik <laughs> yorumlar. Evet, Nurettin amca ellerinden öperim. Selamlar, saygılar efendim. Hayırlı akşamlar. Evet, Saadet Bayraktar hayırlı akşamlar. Birol Bey Makedonya'ya selamlar efendim. Süheyla Turan İzmir'e selamlar. Evet, Gülçin ama sizi izlerken demiş. Et yemiyorum ama sizi izlerken canım çekiyor. Kemal Ülkü çiğneme yut demiş. Celalettin Bey e, afiyet olsun dayıma demiş. Heybet Karakaya Konya'ya selamlar. Evet, güzel gidiyor arkadaşlar, fena değil ama birerli ikişerli, yani birerli değil de ikişerli falan başladığı için biraz çiğneme oranı fazla. Evet, yine diyorum yediğiniz ilk iki üç et değil tamamıyla çok yumuşak ama o yumuşaklığa aldanıp çok çiğnemeyin. Ağzınızda büyür et belli bir yerden sonra. Et makarna gibi pilav gibi değil. Ben birçok yayında en iyi niyetimle arkadaşlar en iyi niyetimle belirtiyorum. Evet, Adana'ya iyi akşamlar Celalettin Bey. Umut Bulut Manisa'ya selamlar. E, Zeynep Mor hamile bayana paket götürdünüz mü? Kendi ellerimle götürdüm kardeşim. Evet, geçen yayında Denizli'den bir hamile bacımız canım çekti diye yazdıydı. Sözünü verdiğim gibi ellerimle götürdüm. Kendi elimle kendi eline teslim ettim kardeşimiz. Tabii reklama girmesin diye de herhangi bir paylaşım yapmadım arkadaşlar. Rahat olun.
Abi etin soğursa ısıtabilirsin. Daha fazla pişirebilirsin önündekileri bile. İştahın çok güzel, çiğnemen çok fazla. Evet, bugün en güzel yiyen yarışmacımız Erzurumlu. iki yüz tane. Yer. Garson bey. Kimse yok mu? Te, beni bir başıma bırakmış garson beyciğim. Evet, Bilane'den abi demiş bu daha önce katıldı mı yoksa ikizi mi demiş. Yok, birazdan kardeşi katılacak. Kendisinden sonra. Evet Muhammed Can, hoş geldiniz. Abim bir isteğin var mı? Tamam. E, sıkıntı yok diyor arkadaşlar. E, çok sessiz bir abimiz. Böyle sıkıntı yok diyenlerden korkuyorum. Keşke bir sıkıntı belirtse. İçim rahat etsin istiyorum. Sıkıntısız da olmaz ki abim be. E, Destan Sidar merhabalar. Evet Halil Yılmaz bekliyoruz. E, Soft Yaren Erzurum'a selamlar. E, önündekiler biterse bir kilo bitiyor arkadaşlar. yüz tane.
Evet, Mehmet Ünal bana bir masa aç, araba için yarışacağım. Toprağım demiş. Mehmet Beyciğim, araba yarışımız yoktur. Çünkü benim bile bir arabam yoktur. Evet, ben de rentekar arabasıyla evime gidip geliyorum. Yani keşke olsa araba, önce ben kendime alaydım. İnşallah bir gün bundan on beş yirmi yıl sonra belki bir araba yeme yarışı yaparız. Yani ben o kadar zengin değilim kardeş. O riski de alamam. Çünkü arabayı duyan gelir kazanır. Biz de gerçekten veriyoruz. Yani kıvırma da yok. Ya abi yaptık böyle bir hata, tamam yani hani bırak kardeş. Yani araba yarışması bizde yok. Ha, var mıdır araba veren, veren yerler? Herhalde vardır arkadaşlar. Siz oralara gidin, araba için oralarda yarışın. Evet, biz de bilirdik en kral arabayı almayı da. Evet, yedi yılda kazandığımızı arkadaşlar büsbütün tekrardan mekana harcadık. Evet, mekanı sil baştan sıfırdan yeniledik. Yıktık eski halini. Evet, komple müşterilerimize daha konforlu, daha güzel, daha elit, daha temiz, daha lüks bir mekan haline getirdik. Bir versene bana. Hı. Abi etin soğuduysa ısıtalım mı?
Biraz soğudu ya.
Hı, biraz soğudu. Soğuyunca da ham ve çiğ bir tat verir biliyorum ve hafif sertleşir. O ilk. Tamam. Ee, Diyarcığım beş altı tane beyefendinin pişirirken şey ısıtırken biraz da pişireyim mi?
İyi olur ya.
Tamam. Diğer birazcık daha fazla pişirin. Bir de öyle denesin bir bakalım abi. Onlar önünde kalsın. Tamam diğer yeter o. Abi ondan devam et, sürenden gitmesin ve seni bekletmeyelim diye. Evet Mehmet <laughs> Evet Mehmet Rauf demiş. Canlı yayında herkes şahit olsun, o rekor bende olacak. Cuma günü bu sözümü S S alın. Arkadaşlar Mehmet Rauf'u S S alın. Cuma günü bende diyor rekor. Yani Mehmet Beyciğim, genelde kendimden bilirim. Mehmetler çok öyle e, ulu orta sağlamazlar ama yine de abi kesin demeyelim. Çünkü hani her şey olabiliyor biliyorsun. Yani bu yarışma Mehmet Beyciğim. Hani sen iyiliğin için diyorum. Büyük lokma yiyelim, büyük konuşmayalım. Evet, genelde büyük lokma yiyenler e, kazanıyor. <laughs> Büyük konuşanlar kazanmıyor.
E sonra gelip kazanamayınca memlekete gidince ula hani kesin yiyordun? Yok ya eti çiğ verirler, yok eti sert verirler, yok et şöyle yok böyle. E her şey burada isteğinize göre geliyor. E tabi adam o kadar inandırmış ki çevresini, sağını solunu. E, Mehmet abi, Rauf abi, Mehmet abi için demiyorum ben. İşte böyle kesin gelenlerle arkadaşlar e, memleketlerine dönünce evet burada her şey lokum güzel iyi. Oraya gidince işte soruyor ailesi, la hani beş yüz altı yüz yiyecek. Ya olur mu canım benim, vallahi verdikleri et, hmm, böyle et mi olur? Kimse yoğurdum ekşi demiyor. Kimse. Evet efendi Yiğit, Almanya'ya selamlar efendim. Vallahi birçok yarışmacı var arkadaşlar. Burada yarışıp kazanamadığı halde memleketlerine gidip dayılarını amcalarını ikna edip yarışmaya getirenleri biliyorum ben. Ve bu en az ayda on on beş kişide oluyor bu böyle. Ya hatta diyorlar ki abi etini özlediğimiz için, eski gelmiş, yarışmış, kazanamamış, etini özlediğimiz için amcamı dayımı kandırdım diyor, sen yaparsın diye. Halbuki diyor yapamaz diyor. Ben yemediysem o da yemez diyor. Buraya gelirken söylüyor artık bunu. O yarışmaya getirdiği dayısının amcasının yanında. Ben diyor senin etini yemeye geldim, o yüzden diyor ikna ettim onları. Bitti mi abi etin? Tamam, sıkıntı yok. Ben süreni durdurdum.
Bir ayran alabilir miyim?
Olur. Gelsin etler, çocuğa söyleyeyim getirsin bir tane daha ayran. Ben yine süreni durdurdum, sen devam et. Sıkıntı yok. En son ne zaman yemek yedin? Gün içerisinde bir şey yedin mi abi?
Öğlen dönüşü yiyorum ben.
Hmm.
Peçete var
Tabii ki de abi hemen vereyim. Ee, diğer. Önce peçete ver, sonra şey getir güzelim. Ayran. Ee, Sakarya'da da açın bir şube demiş. İnşallah abim, Sakarya benim için e, ayrı kıymetli bir yer zaten. Sevdiğim bir şehir. E, Şehit Ali Gaffar Okan'dan. Çünkü rahmetli Şehit Ali Gaffar Okan biliyorsunuz Diyarbakır Emniyet Müdürüyken şehit edildi. Öyle güzel, müthiş bir insan. Evet, o konuda zaten ayrıyetten bir Sakarya ve Sakaryalılara güzel anlamda sempatim var. Evet, bir de Sakarya Bölge Mahkemeleri Cumhuriyet Başsavcısı Ergül abime de buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Denizli'de dört yıl görev yaptı. Çok kıymetli bir büyüğüm ve abimdir. dört ay önce tayini Sakarya'ya çıktı. Ve ayrıyetten Sakarya benim için daha ayrı bir yeri oldu. Her şubede açarsam oraya özellikle Ergül abi içindir. Sakarya Bölge Mahkemeleri Cumhuriyet Başsavcısı kendisi. Buradan ona da selamlarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Evet, mutlaka yayınlarımıza denk geliyordur. Abi bu biraz daha pişti. Biraz daha kuruya yakın. Bunu bir dene, olmazsa ikinci ilaveleri yine sulu al.
Yerden sulu alalım.
Daha sulu, sulu daha iyi değil mi?
Belki daha iyi.
Sulu et daha iyidir. Kimyonla bir bastır. Aynen, bol bol bastır. Evet, kaç dakikası oldu? Evet, iki dakika kayıp zamanı öyle diyelim. on yedi dakika olduysa on beş dakikan oldu abi. Kendisinden hemen sonra kardeşi yarışacak, biraderi. Evet, bakalım, bir laf vardır biz Türk milletinde deriz ki boynuz kulağa geçti ya da geçmedi. Sen küçüğü oluyorsun değil mi abi? Tamam. Evet, bakalım boynuz kulağa geçmiş mi? Abi kaç tane yiyecek, kardeş kaç tane yiyecek? Şey de yapabilirsin, girmeye de bilirsin. Girmeye de bilirsin. Heh. Yani şey yaptıysan birader eğer yemeyecekse, gözün korktuysa abi giriş ücretini çocuklar geri iade etsin, sıkıntı yok. İptal edelim o şey, problem değil yani. Yani abinle kendini kıyasla. Normalde abi mi çok iştahlı oluyordu, sen mi? Oradan yola çıkıp şey yapabilirsin yani, sıkıntı yok.
E, doyurucu toz. Arkadaşlar öyle bir şey varsa ben alayım. Benim ihtiyacım var. Hatta ayıptır söylemesi, e, yayın öncesi abiyle karşılıklı otururken ayıptır söylemesi diyette olduğum için öyle atıştırmalık üç beş nohut leblebisi vardı elimde. E, biraz da keyifle yiyordum. Hatta e, abinin de affına sığındım. Abi kusura bakma dedim. Hakkını helal et, karşında böyle yiyorum. Herhangi bir saygısızlık olarak sezilmesin. Diyetteyim dedim. Tam benim atıştırma saatime denk geldi diye. Evet, öyle varsa doyuran bir toz ben alırım, sıkıntı yok. Öyle bir şey varsa acıktırıcı da vardır. O zaman acıktırıcı kullanın, gelin yarışmaya. Evet arkadaşlar, burada yediğinin parası diye bir şey yok. Burada sadece ödediği giriş ücreti var, bu bir. Bu giriş ücreti nedir arkadaşlar? Kendileri için hazırlanan, pişirilen ve sunulan etlerin ücreti. Et kazanamayınca bir daha bir daha bir ücret ödenmiyor. Zaten bilenler, yani gelenler bilerek geliyorlar bu yarışmaya. İsteyenler gelmeyebilir, problem yok. Zaten zor bir yarışma, ben kendim de belirtiyorum. Gelmeyebilirsiniz efendim, sıkıntı yok. Yarışmacı arayışında değilim. Hiçbir şekilde de bu yarışmaların reklamında gel vatandaş yarış demedim, diyemem. Demeyeceğim. Evet, bir tane yayınımı gören varsa, evet, sosyal medya o kadar aktif, o kadar keşfete düşmesine rağmen yine de gel vatandaş şu kadar ödül var, bu kadar şu var, bu var demedim. Çünkü zor bir yarışma.
Ya tamam ya. Gittim.
Tam tadında bırak abi o zaman. Evet arkadaşlar, kendisinden sonra kardeşi yarışacak. Ben yine de diyorum, isterse yarışmak zorunda değil. Eğer yarışacak olursa yayın açacağım. Yarışmayacak olursa sıkıntı yok. Yarın görüşürüz artık yeni yayınlarda. E abi niye bilmiyorum. Yani en azından kazanamaması ayrı bir şey de bu kadar az yememeliydi. seksen beş doksan tane yedi diye düşünüyorum. Benim yine gözümde bir, bir buçuk kilo devirir dedim.
Ben de öyle olmuyor.
E, yanıldım yani, bir yüz elli çöp şiş devirir dedim. Demek ki o sessizlik hep e, gizliden gizliye bir stresmiş abi. Biraz varmış yani şeyin.
Abi yüreğine sağlık. Sen yine yarışmanın zorluğunu belirt. Ben her yayında söylüyorum. Yarışan biri olarak duygu ve düşüncelerini lütfen belirt. Zor olduğunu.
Etlerde sıkıntı yok gerçekten.
Eyvallah. Dün de geldin yedin zaten eti.
Aynen.
Yine biliyorsun o kötü bir şey yapamayız, yapmayız zaten. O riski alamayız abi, olur mu? Sen dün geldin burada yedin, her şey hoş güzel. Güvendin. Dedin ki böyle mi? Biz de dedik böyle abi yani hani yarış diye değil. Yani olması gerekeni söyledik. E, o değişmez. Biz o ayıbı işlemeyiz. O riski alamayız zaten. O kolay değil. Herkes bizim üzerimize oynamaya başladı son beş altı aydır. Çünkü gitgide popülerleşiyor. Gitgide ismi namı duyuluyor. E, ister istemez üstüne oynuyorlar. E, Allah'a da hamdolsun kolay gelmedik bugüne. Bir emek var. Ve aklı başında insanlarız. Evet, neyin ne zararlar doğuracağını, evet, neyin ne zararlar doğurmayacağını çok iyi biliyoruz. Sen yine de belirt abi, zorluğunu belirt. Söyle yani. Hani yarışandan duyun arkadaşlar. Ben hep söylüyorum ya zor zor zor. Hani kendinizce diyorsunuz ya bu adam niye yutmuyor, niye yemiyor, kazanamıyor. Niye böyle yavaşlıyor? Belirtsin adam, kendi söylesin ya.
İnsanın doyma noktası olduğu zaman illaki ağzını çevirecek. O yüzden çevirdim. İlk başta yani biraz hız yaptım. Ben biraz çiğnemeyi de seviyorum açıkçası o yüzden.
Evet, keyifle yemeyiz.
Etlerde bir sıkıntı yok. İlk gelen etler çok güzeldi. Bunlar biraz kuru olmuş diğerlerinden ama ikinci, ikinci piştiği için
Evet, ilk gelen dediği şu arkadaşlar, özür dilerim ben böldüm abi. İlk gelen dediği bunlar ilk gelenlerin içinde. Sonradan biraz ısıtmaya gönderdik, kurudu ya.
aynen kuruduğu için biraz daha zorlandım.
Yani kuruduğu için tabii ki de daha zorlanır. Bunu da ben birçok yayında dillendiriyorum. Zaten yayın başında kendisine de söyledim ben. Kuru et seni zorlayacak.
Gerçekten sulu ideal yani bence.
Sulu daha iyi.
Evet.
Yani ilk gelenler aslında hepsi ilk gelenden ama parti ısınmaya ve pişmeye gitti. Kurudu. Kuruyunca da tabii ki de dediği gibi aynı. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim. Saygılar, hürmetler.